Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere M T otuz altı sıfır sekiz voltaj yükselticiden bahsedeceğim. Ne kadar yükseltebildiğini göstereceğim. Bu elimde gördüğünüz on iki volt otuz sekiz volt arası D C voltaj yükseltici motor. Step up motorlar için. Şu tür motorlar için kendisi kullanılır. R S altı yüz elli motor bir adet. beş yüz elli de olabilir, dört yüz elli de olabilir. R S motorlar için kullanılır kendisi. Bu motor tam on iki voltluk bir motor. Birazdan şimdi bunu çalıştıracağız. Bu elimdekisi tam olarak on iki ile otuz sekiz volt arası dedim. Bu da M T otuz altı seksendi. on iki ile yirmi dört volt arası veriyor güç. Bunu normal beş voltta da çalıştırabiliriz. Mesela bilgisayar üzerinden. Hatta yapalım. Şöyle yapalım. Benim burada Samsung adaptörüm var. Samsung adaptörüme takacağım. Gördüğünüz gibi. Direktmen bizi selamladı bir defa. Işık zaten kendi değerini kendisi ayarlıyor. Açtığımızda yükseliyor. Kıstığımızda kısılıyor. Ben şimdi bunu bir açayım hemen. Ben şu anda motoru bağladım. Şu anda en düşükte. Gördüğünüz gibi netlesin. En düşükte bakın. Hemen. Yani yarım güçte bir de daha tam çevirmiyorum yani. Kablo çıktı, hay Allah. Bir tripodumuz olsaydı Yiğit. Bir saniye. Ben kabloyu bağladım şu anda. Yavaş. Yavaş olun.
Bayağı güçlü bir motor arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Herhalde on iki volt falan yüksek yiyince motorumuz birazcık aceleci ve hırslı bir motor. M T otuz altı sıfır sekizin gücüyle birlikte D C Step Up motor yükseltici ile birlikte güzel, güçlü bir motor. Sök tak motorlar yapmayı düşünüyorum arkadaşlar sizlerle birlikte, sizlerin isteğiyle birlikte sök tak tamirat videoları evimde var. Sizlere bağlı. Sizler istediğiniz süreçte ben hepsini yapmaya hazırım. Sizler yeter ki isteyin. Zaten direkt bakın motora değdirmemle motor çalışıyor. En sonunda bak kapalı. Gördüğünüz gibi çalışıyor ama. Hiç yani. Bu da Allah. Allah Allah. Değeceğiz diye. Bir şey olmuyor Allah'a şükür. Ben şimdi sizler için daha güzel şeyler düşünmeyi, lehim nasıl yapılır mesela, lehim yapımını gösteririm istersen size. Kapasitör takımı, kondansatörün ne tarafı ne tarafına, artı eksi ne taraf, direnç ölçümü, bunların hepsini sizlere gösterebilirim. İyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.